Ekiplerimiz tarafından başta sokak hayvanlarımız olmak üzere yabani hayvanlar noktasında da faaliyetlerimiz devam etmektedir. Bu bağlamda günlük ortalama biz 200 kilogram bütün şehir merkezindeki 120 odak noktamıza mama bırakılmakta olup ancak kış şartlarının çetin hale dönüştüğü bu dönemde biz günlük mama ihtiyacımızı 300 kilograma çıkarttık. Ve dolayısıyla biz sokak hayvanlarımızın müreffeh bir şekilde yaşaması noktasında elimizden gelen her türlü gayreti en üst seviyede yürütüyoruz. Özellikle bu bağlamda bizim kendi vatandaşlarımıza bir çağrımız var. Kış şartlarında sokak hayvanlarımıza sahip çıkalım. Evde bizim için atık olan yemekler bizim hayvanlarımızın yaşamı için önemli bir kaynak. O sebeple yemek atıklarımızı çöpe değil, mutlaka sokak hayvanlarımızı yaşayacak anlamda dışarıya belli noktalara bırakalım.
Güzel bir şeydir. Çok güzel bir şeydir. Hayvanlar mağdur olmasın. Onlar da nefistir. Onlar da bir şeyler istiyorlar.
Aç kalsa insanlara saldırır, çocuklara saldırır. Ama bakıyorsunuz, ben her zaman bakıyorum, güzel geliyorsun, bakıyorsun. Ben evim yakındır bu bölge, burada oturuyorum. Güzel bir şeydir. Yani size, yani güzel bir şeydir. Yani teşekkür ederim belediye de size de.